İnsanların başvurabilecekleri bir yer var mıdır?
Evet.
Müzeye geldiklerinde bulabilirler mi?
Şimdi tabii Eskişehir için bu soru çok doğru bir soru. Eskişehir şu anda gerek Büyükşehir Belediyesi'nin gerekse diğer Odunpazarı Belediyesi, Tepebaşı Belediyesi'ne cam konusunda bu işin hobi düzeyinde ya da heveslisi insanlara eğitim vermek amacıyla girişimleri ve teşebbüsleri var, projeleri var. Halihazırda bu devam ediyor. Tabii bu çok yeni bir şey bu ülke için, Türkiye için çok yeni bir şey. Bunun başlangıcı aslında 2002'dir. İstanbul'da Beykoz Cam Ocağı 2002 yılında kuruldu. Biz bir yıl sonra eğitime başladık. Orada cam ocağı bu anlamda hobi olarak ilgilenmek isteyen cam heveslisi insanlara belli ticari kaygılar güderek eğitimler veriyor. Sanatçılarla birlikte çalışma fırsatı veriyor. Belediyeler, Eskişehir'de bu nasıl oluyor? Belediyeler halka hizmet şeklinde bunu veriyor.
Ne güzel.
Kurslar düzenleyerek bunu veriyor ve burada ülkenin ilk çağdaş cam sanatları müzesi, ülkenin ilk cam bölümü ve şu anda benim bildiğim 2-3 proje var yine belediyeler tarafından yürütülen. Bunlar tabii çok değerli şeyler ve bu da şunu gösteriyor. Eskişehir bir cam sanatları merkezi olabilme yolunda hızla ilerliyor.
Evet, bu anlamda aslında belediyelere başvurduğu zaman vatandaşlarımız onlara doğru yol gösterilecek.
Tabii. Tabii.
Belediye demişken son sözü de belediye tiyatrosundan şehir tiyatrosuna getirmek istiyorum.
Olur.
Çünkü gerçekten 5 tane sahnesiyle Eskişehir'de çok önemli bir tiyatro, şehir tiyatroları.
Evet.
Hemen hocam sizden dinlemek isterim kısaca.
Çok önemli. Türkiye'de ödenekli tiyatro modelleri, devlet tiyatroları ve şehir tiyatroları. Üniversite tiyatrosu olarak biz tekiz. Yani öyle bir şeyimiz yok.
Evet.
Bir sınıflamanın içinde değiliz. Eskişehir'deki Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatroları 10 yıl önce çok iddialı bir biçimde kuruldu. Konservatuvar mezunları yoğun olarak, bizim okulun mezunları ve Türkiye'nin her yerinden mezun olan genç arkadaşlar çalışıyor. Perdelerini açıyor. 6 sahnede, 5 değil 6 sahnede, yani 5 sahne, bir tanesi de yeni.
6 saniye.
Eskişehir'in uzak bir semtinde açıldı. Orası daha yoluna girmeye çalışıyor. Şu anda 5 sahne düzenli devam ediyor. 6. sahnede de gösteriler devam ediyor. Genç bir kadro var ve Türkiye'nin çok alanında kendini kanıtlamış usta sanatçılarıyla çalışıyor. Şehrin dokusuna kendini çok çabuk kabul ettirdi şehir tiyatroları. Biz de mutlu oluyoruz. Bundan mutluluk duyuyoruz. Tiyatro Anadolu'yla Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarının aslında aynı dönemde öğrencilik yapmış, öğrencimiz olmuş insanlardan kurulmuş olması da bize çok gurur veriyor. Usta yönetmenler geldiğinde, Eskişehir'de çalıştığında, siz de geldiniz, Kenterlerle oynadınız, izlediniz Eskişehir'deki oyunları. Eskişehir'de bu Dinamizmi yaratan asıl seyirci ise ikincisi de bu genç, yetenekli genç arkadaşlar. Biz hepsiyle gurur duyuyoruz.
Bunları da eğittiğiniz için ben size çok teşekkür ediyorum Erol Hocam.
Estağfurullah.
Mustafa Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Süremizin burada sonuna geliyoruz. Daha konuşacak Eskişehir'le ilgili, Eskişehir'in sanatıyla ilgili çok şey var ama süremiz bu kadar maalesef. Çok teşekkürler efendim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Efendim geliyoruz Sanat 2011'in sonuna. Eskişehir'den yayınımız bugün sona eriyor. Efendim bildiğiniz gibi TRT Okul kurulduğu günden beri, Şubat'ın 1'inden beri biz de Sanat 2011 programı olarak hafta içi her akşam 17.30'da sizlere Türkiye'nin sanat gündemini, güncel sanat gündemini sizler için takip etmeye çalışıyoruz efendim. Biz sizden bir aylık bir müsaade istiyoruz. 5 Eylül'e kadar ekranlarda olmayacağız. Ancak 5 Eylül'de yine sizlerle birlikte Türkiye'nin kültür ve sanat gündemini takip etmeye devam edeceğiz efendim. Eskişehir'den, Odunpazarı'ndan Sanat 2011 adına, tüm ekibim adına ve kendi adıma çok teşekkür ediyorum efendim. 5 Eylül'de görüşmek üzere. İyi akşamlar.